Bir kardeşim varmış. Yıllar sonra bunu öğrenmek o kadar tuhaf geliyor ki bana. Ama eminim artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Her şeyin eskisi gibi olmasını mı isterdin?
Dün gece ben de bunu düşündüm hep, biliyor musun? Eğer babam bana evlatlık olduğumu söylemeseydi, bir ikiz kardeşim olduğunu söylemeseydi nasıl olurdu diye düşünüp durdum hep.
Nasıl olurdu?
Bilmem. Bildiğimle yetinirdim herhalde. Yani daha fazlası aklıma gelmezdi. Ama içimde hep bir eksiklik vardı, biliyor musun?
Eksiklik. Nasıl bir eksiklik bu?
Ben yıllarca sanki yanımda biri olmalıymış gibi hissettim. Yani sanki daha az önce gitmiş ya da henüz gelmemiş gibi hissettim. Hep öyle geldi bana. <sighs> O geldiğinde de o eksiklik giderilecek gibi hissettim.
Yani sen yıllarca böyle bir hisle mi yaşadın Cemre?
Evet. Yani anlatması kolay değil Melih. Sanki böyle o eksikliğim kardeşimle beraber giderilecek gibi geldi bana. Öyle hissediyorum şimdi.
Selim Bey bence de çok doğru bir karar vermiş.
Nereye gidiyor bunlar ya? Kesin bir açık vereceksin Cemre. Kesin.
Düşünmeden edemiyorum. Daha önceden söyleyemez miydi? Babam diyorum. Yani neden şimdi söyledi ki?
Doğru zaman şimdiydi belki de.
Neden şimdi? Ben de onu anlamıyorum. Neden şimdi?
Ben bir bilmiyorum.
Melih, bence sen biliyorsun da benden bir şey saklıyorsun.
Hayır canım. Niye bir şey saklayayım senden?
Ya neden şimdi söyledi diyorum Melih.
Yani sebebi yok.
Bence var. Ne oluyor Melih? Daha ne saklıyorsunuz benden? Ben her şeyi öğrenmek istiyorum şu anda.
Cemre lütfen. Lütfen Cemre.
Ne lütfen? Gerçekleri bilmeyi hak etmiyor muyum ben Melih ha?
Bana sorma.
Eğer arkadaşımsan söylersin Melih.
Selim Bey çok hasta. Kanser. Ve çok az zamanı kaldı.
Baba.
Bir tanem. Kızım. Ne oldu? Nefes al bir tanem. Nefes al bir tanem. Hadi bir tanem. Al nefes. Aferin sana. Aferin, geçti.
İyiyim baba, korkma, bir şeyim yok. Acıdı biraz ama geçti.
Geçti bir tane. Geçti.
Cemre? Cemre?
Murat.